Set yüz doksan dördün çözümleri karşınızdayız arkadaşlar. Diyor ki A'nın X Y türünden eşiti nedir diyor. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle yapalım. X eşittir iki A artı üç B. Burada da Y eşittir üç A artı iki B. Şimdi arkadaşlar belli ki burada B'leri yok etmemiz gerekiyor ki X, Y ve Y'li ifadeler ve A'lı ifadeler kalsın tabii ki de. Şimdi gelip burayı eksi iki ile şurayı da üç ile çarpıyorum. Ne oldu arkadaşlar? Bakın eksi iki x eşittir eksi dört a. Burası da eksi altı b oldu. Burayı da üç ile çarptığıma göre arkadaşlar burası da üç y dokuz a artı altı b oldu. Amacım bunları toplayıp altı b'leri götürmek. O zaman ne oldu? beş a eşittir üç y eksi iki x oldu. Her tarafı beşe bölersek üç y eksi iki x bölü beş de a'ya eşit oldu. Cevabımız Edirne oluyor. Bu şekilde soruyu rahatlıkla çözmüş olduk. Hemen gelelim bir sonraki sorumuza arkadaşlar. Bu soruda da a'nın b türünden eşiti nedir diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen anlamaya çalışalım. Öncelikle biz burada gördüğümüz ifade şu şekilde vermiş bize. Bunların birbirine göre eşitlerini sormuş. Bakın burada arkadaşlar üç x var. Burada üç y var. Burada iki, iki x artı üç y var. Burada da üç x eksi iki y var gördüğünüz üzere. Şimdi A'nın B'ye göre eşiti diyor. Yani B cinsinden eşiti nedir diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi burada nasıl bir şey düşünebiliriz? Öncelikle arkadaşlar ilk olarak şöyle bir şey düşünebiliriz. Burada biz e, A'yı ve B'yi ters çevirme işlemini kullansak nasıl bir şey olur? Şimdi burada bir bölü A ne olur arkadaşlar ters çevirirsek? iki x artı üç y bölü üç x olur. Bunu şöyle yazabiliriz değil mi? iki x bölü üç x artı üç y bölü üç x diye yazarsak. Şunlar gitti. Burada ne kaldı aslında? Şunlar üçler de gitti. iki bölü üç artı ne kaldı? Y bölü x kaldı. Bu A'ymış. bir bölü A'ymış bu arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Şimdi geliyoruz aynısını B için yapıyoruz. bir bölü B ne oldu arkadaşlar? bir bölü B de burada bunu ters çeviriyoruz bu sefer. üç x eksi iki y bölü üç y oldu. O zaman arkadaşlar burası ne oldu? üç x bölü üç y eksi iki bölü iki y bölü üç y oldu. Şu y'ler gitti. Şu üçler gitti. O zaman bu da x artı y eksi iki bölü üç oldu gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar bakın burada x bölü y eksi iki bölü üç. Bu da ne oldu? bir bölü b oldu. Şöyle yazalım. Şimdi arkadaşlar biz bunların ikisini de böyle toplarsak, alt alta toplarsak bu şekilde. Ee, bunun bir x bölü y, bir y bölü x diye yazılmış arkadaşlar burada. Şimdi bunları alt alta toplarsak ne oldu? X bölü y artı y bölü x eşittir bir bölü a artı bir bölü b'yi getirdik buradan. Şimdi buradan bir yerden bir kaçışımız var mı diye bakalım sevgili arkadaşlar. Yani kaçışımız olma ihtimali var mı? Bunda y bölü x var. Bunda x bölü y var. Bunda artı iki bölü üç. Bunda eksi iki bölü üç gibi bir şey diyebiliriz. Hmm, nasıl yapalım? Şöyle yapalım arkadaşlar.
Hani bir kolaylık sağlamaya çalışıyoruz. Şunu gelip karşıya atalım şöyle. O zaman burası ne oldu? Y bölü x eşittir bir bölü a eksi iki bölü üç. Burada da burada da bunu karşıya attık. O zaman x bölü y eşittir bir bölü b artı iki bölü üç oldu. E şimdi burası x bölü y, burası y bölü x. O zaman bunu burada arkadaşlar şurası x bölü y ya gördüğünüz üzere. Şimdi bunu ben bir düzelteyim. Bunun paydasını neyle genişleteceğim? üç ile. Şunu üç ile genişleteyim. Şunu da b ile genişleteyim. Ne oldu? üç artı iki b bölü üç b oldu. Bu neymiş? Bu x bölü y. Biz neyi biliyoruz? Y bölü x'i biliyoruz. Y, y bölü x ne oldu o zaman arkadaşlar bu durumda? Bakın üç tam tersi oldu. Bakın yeri değişti. üç b bölü üç artı iki b oldu. Peki şu kısım şuna eşit oldu mu? Oldu sevgili arkadaşlar. O zaman yazıyoruz bakın tekrar. üç b bölü üç artı iki b eşittir bir bölü a eksi iki bölü üç oldu. Şu iki bölü üçü karşıya atarsak arkadaşlar bu durumda ne olmuş oluyor? Bakın tekrar şuraya yazayım. Bakın üç b bölü üç artı iki b artı iki bölü üç yazmış olduk. Bu da bir bölü a oldu. Şimdi a'nın b cinsini bulmak üzereyiz şu an. Bunun paydasını eşitliyoruz. üç artı iki b yazıyoruz buraya. Çarpalım bununla. Ne oldu arkadaşlar burası? Ee, üç artı iki b yazarsak burası altı artı dört b. Bir de üç b burada var. O zaman altı artı yedi b. Buna da üç ile genişlettik. yedi b değil pardon. dokuz b. Şurası dört b, dokuz b. Ne oldu? dört, dokuz, on üç b mi? Aynen. on üç B oldu. Bakın tekrar bakın dokuz B. Burası dört B, on üç B oldu. Burası da ne oldu? Bir de altı geldi buradan. Alt tarafta da arkadaşlar dokuz artı dokuz artı şurası da şey oldu. Bunda bunu çarptı. dokuz artı altı B eşittir bir bölü A oldu. E biz A'yı bulmak istiyoruz. Tam tersi yerlere yazacağız. dokuz artı altı B bölü altı artı on üç B. Umarım vardır. Bakıyorum. Bu şekilde cevabımız Adana oluyor buradaki soruda. Gelelim şimdi e, üçüncü soruya. Aşağıdaki programda iki farklı bilgisayar aynı programla çalışmaktadır. Programların şekilleri, adet sayısı aynı kutu olarak yazılmıştır diyor. Şekil, adet diye vermiş. Şekil, adet diye vermiş ikinci bilgisayarda. Programda ekranda şekillerin çevre uzunlukları toplamı hesaplanmaktadır diyor. Birinci şekildeki ekrana yansıyan sonuç X, ikinci bilgisayarda ekrana yansıyan sonuç Y olduğuna göre birinci, bir adet üçgenin çevre uzunluğu aşağı gelen hangisine eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar burada bundan dört tane var. Bunun çevre uzunluğu ne olsun arkadaşlar? Çevre uzunluğu e, K olsun. Bu da üçgen olduğu için Ü olsun. O zaman bakın şöyle yazıyor çevre uzunluğu. dört tane K artı kaç tane üçgen? üç tane üçgen eşittir X'miş. Bakın burada söylüyor. Birincinin sonucu X. İkinciye geliyoruz. dört tane üçgen, yani dört tane üçgen artı üç tane kare. Bu da Y'ymiş. Şimdi bize diyor ki üçgeni X ve Y cinsinden. O zaman biz burada kareleri bir şekilde götürmemiz gerekir. Ne yapacağız? Kareleri götürmek için şurayı Eksi üç ile. Burayı da arkadaşlar dört ile çarpalım. Şimdi bu durumda ne oldu? Bakın tekrar yazıyorum. Bakın çarptım. Eksi on iki k eksi dokuz ü eşittir eksi üç x. Buraya geldik. on altı ü artı on iki k eşittir dört y. Bunları toplarsak amacımız zaten k'leri götürmekti. O zaman bu da bunu götürdü. Burada ne kaldı? yedi tane üçgen eşittir dört y eksi üç x. O zaman üçgen eşittir dört y eksi üç x bölü yedi oldu. dört y eksi dört y eksi üç x bölü yedi oldu. Cevabımız Edirne oluyor. Bu setin çözümü de böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.